Şimdi Mete Yarar, peki Sincar'ın operasyonuna dahil olması, operasyon alanı içinde bulunması ve Sincar'a önemli bir müdahalede bulunulmasının önemi nedir? Sincar'ı ayrıca konuşmak lazım mı?
Kesinlikle ayrı konuşmak lazım. Çünkü Sincar'ın şöyle bir tarafı var. Sincar aynı zamanda PYD'yi besleyen de yer. Yani bugün eğer PYD'yi konuşuyorsak, orada bir silahlı terör örgütünün lojistiğini konuşuyorsak, Sincar'ı konuşmadan olmaz. Sincar üzerinden aşağı doğru inilen bir bölge burası. Hem lojistik merkezi olarak hem de PYD'nin komuta kalbi olarak söyleyeceğimiz yerlerden bir tanesi. O yüzden sembolik bir anlamı var. Yani bugün Kandil PYD için neyi ifade ediyorsa hem PYD hem PKK için Sincar da aynı şeyi ifade ediyor. O yüzden önemli bir bölge. Oranın bağımsız olarak vurulması bence çok önemli.
Evet.
Farkındaysanız şunu söyleyebilirler. Ben o yüzden harekat çok daha kapsamlı diyorum. Bakanlığın açıklamasında Türkiye'ye saldıran gruplardan bahsedildiğinde biz her zaman sayılan yerleri biliriz. Nedir bunlar? Zap bölgesinden, Avaşin Basyan bölgesinden, Hakurk bölgesinden terör örgütü mensuplarının gelişlerini biliriz. Ama buna Mahmur'u söyleyemeyiz. Çünkü Mahmur çok daha aşağıda bir yer. Sincar çok daha aşağıda bir yer. Bu iki alanında hedeflerin içine dahil edilmiş olması, PKK'nın inleri dediğimiz Kandil'in de buna dahil edilmiş olması, PKK'nın inleri dediğimiz tabiri tam oturtturuyor. Bu üçü PKK'nın şu anda en derin bulunduğu alanlar. Bu nedenle de bir kez daha söyleyeyim. Çok özel, spesifik bir operasyon icra edildi. Geçmişten şöyle bir farkı var. Silahlı kuvvetlerinin derinlikte hareket etme kabiliyeti için birkaç tane etkene ihtiyacı vardı. Bunun bir tanesi, bir hedefi vurabilmeniz için hedefi muhakkak kıymetlendirmeniz gerekir. Yani sizin alanı devamlı, ister yerden olsun, ister havadan olsun gözetlemeniz ve orayla ilgili koordinatlarla ilgili bilgi almanız gerekir. Hatta bu da yetmez. Bölgeyi vurmadan önce bölgede bir herhangi bir sivilin olup olmadığını takip etmek için de muhakkak vurulana kadar alanı, işte şimdi seyrediyorsunuz, muhakkak alanı spesifik olarak görmeniz gerekir.
Ne zamana kadar? Attığınız mermi bölgeyi vurana kadar. İşte bu sürecin içerisindeki yaşanan dönemde silahlı kuvvetler öyle bir yetenek kazandı ki bunu da şöyle tabir ediyoruz. Bugün Türkiye'nin SİHA filosu Avrupa'nın en büyük filosu. Yani Avrupa'daki toplam belki miktar bu kadar değil. Aynı anda 25'in üzerinde SİHA'yı havada bulundurup aynı anda belli bir yere sevk edebiliyorsunuz. İsterseniz bunu F-16'ları işaretlemek için kullanıyorsunuz lazerleriyle. İsterseniz de bağımsız olarak hedef bulundurabiliyorsunuz. Bu da size
Evet, bu geçen hafta Die Welt'in bir haberine de yansımıştı. Türkiye'nin Amerika'dan sonra en büyük SİHA filosuna sahip oldu. Hatta yer yer bunu Amerika'dan daha etkili biçimde kullandığı yönünde de ifadeler vardı.
Kullandı.
Fakat bir şey sormak istiyorum arada tam Sincar geçmeden. Şimdi Sincar, Suriye'deki PKK-PYD bölgesinin besleme noktalarından biri diye konuştuk biraz önce. Yani dolayısıyla aslında biz Suriye'de oluşan yeni bir PKK-PYD bölgesinin beslendiği yolları kesmeye de çalışıyoruz bir yandan. Ama peki biz şimdi Suriye'deki bu PKK-PYD bölgesine doğrudan müdahale edemiyor muyuz artık? Yani buradan o sonuçta mı çıkar? Bir de tersten bakarsak orada artık müdahale edemediğimiz bir PKK-PYD alanı, bir bölgesi mi var ki besleme noktalarından operasyonları yürütüyoruz?
Yani onu düşünmemek lazım. Yani şunun için söylüyorum. Siz ne yaparsınız? Yani bir ağacı budar mısınız? Yoksa ağacın kökünün olduğu yerle mi mücadele edersiniz? Yani burada eğer içeride yani dağıldıktan sonra tek tek bu hedefleri vurmaya kalkarsanız bu hedeflerin toplam sayısı belki 100'ü aşabilir. Yani örneğini vereyim. Sincar bölgesinde tank savarlar vardı ve bu tank savarlar şeyin içine dağıldı. Suriye'ye dağıldı. Ve her biri 100 tane noktaya gitti. Burada mı vurmayı tercih edersiniz? Yoksa Sincar bölgesindeki ana depoyu mu vurmaya çalışırsınız veya oradaki bir yeri mi vurmaya çalışırsınız? Bunu ödendirmek lazım. Hedef neredeyse, ister Suriye içerisinde olsun, isterse başka bir alanda olsun, muhakkak orada vurulması gerekiyor. Lojistiğin vurulacağı yer küçük yerler yerine ana deponun vurulması veya ana ikmal noktalarının vurulması çok daha kıymetli. Hatırlarsanız şimdi Libya operasyonu da icra ediliyor. Libya operasyonuna da ne yapıldı? Hafter güçlerine Ulusal Mutabakat Hükümeti saldırı yapmadan önce lojistik ağlarını vurdu. Önce depolarını vurdu. Önce benzin ikmal noktalarını vurdu. Yani hattı koparttı. Ondan sonra zaten bu hat koptuktan sonra iş çok daha kolay bir noktaya doğru geldi. Bugün Sincar bölgesinin vurulması bir lojistik anlamda, İki, psikolojik anlamda çok önemli bir yer. O yüzden ben özellikle Sincar'daki vurulmayı PYD ile birleştiriyorum. Bu şu anlama gelmiyor. Bölgede PKK yok anlamına gelmiyor. Tam tersine Sincar'ı yöneten PKK'nın kendisi zaten. Yani PYD ile PKK'yı ayırmadan kullandığım için ben özellikle Sincar bölgesini söyledim. Biliyorsunuz PKK'nın iki türlü hedefi var. Yukarıki kısımda tutunamayacağını anladığı andan itibaren özellikle aşağı doğru inmekle ilgili bir stratejiye gitti. Bunlar hangi alanlardı? Çok ilginçtir. Süleymaniye'nin hemen aşağısındaki Halepçe tarafına doğru, Halepçe'deki dağların olduğu alanlara, ikincisi Mahmur bölgesine, üçüncüsü de Sincar bölgesine. Yani sınır hattımızdan yaklaşık 180 ile 250 kilometrelik bir aşağı doğru inişle ilgili bir bölümü yaşamaya başladık. Zaman zaman farklı yerler olmak kaydıyla. Hatta şehirlere inmeye başladı. Bunlardan bir tanesi de Kerkük'tür. Yani Kerkük'te PKK'lı sayısının artmasının sebebi Kerkük'te PKK'nın yapılanmasından değil, dağlarda bulunamayanları özellikle bu taraflara doğru çekmesiyle ilgili bir karardan bahsediyoruz ki PKK sınır hattımızda tutunamadığı müddetçe ve her an vurulmaya devam ettiği müddetçe biz bunların hepsini göreceğiz.
Evet.
Yani çok ilginç bir süreç yaşıyoruz, açık ve net söyleyeyim. Düşünün, Türkiye Cumhuriyeti Devleti aslında şu anda 4 yerde operasyon icra ediyor. Libya, Doğu Akdeniz, Suriye ve Irak. Ve bu dördü birbirinden bağımsız değil.
Değil.
4 ayrı devlet olarak düşünün. 4 ayrı devletin topraklarında düşünün. Ama dördü de birbirinin içine geçmiş olan bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden bu yaz Silahlı Kuvvetler ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın çok daha özel ve ilk defa karşılaştığımız operasyonları göreceğimiz bir yaz olacak diye değerlendiriyorum.
Evet.
Peki, çok teşekkürler.
Çok iyi koordine edilmiş operasyonlar da görüyoruz. Allah yardımcımız olsun. Sağ olun. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler Mete Yarar.
Pençe Kartal Operasyonu Irak'ın kuzeyine dönük geniş kapsamlı bir hava harekatı vardı. O sürüyor. Buna ilişkin herhalde öğle saatlerine doğru geniş kapsamlı bir operasyonun sonucu hakkında bilgi gelir. Aslında Türkiye Irak'ın kuzeyine dönük harekatı uzun süredir devam ettiriyordu.
Evet.
Hatırlanırsa yakın geçmişte de PKK'nın, yani işte birkaç gün önce de Cuma günüydü herhalde, PKK'nın en önemli isimlerinden bir tanesinin öldürüldüğüne tanıklık ettik. Dolayısıyla Irak'taki PKK yapılanmasına dönük Türkiye'nin bir süredir devam ettirdiği operasyonun bir parçası olarak da bu Pençe Kartal değerlendirilebilir.
Pençe Kartal'a gelmişken Muharrem abi, Çetiner Çetin bizim şu anda telefon hattımızda. Çetiner'le bir konuşalım. <clears throat> Bu operasyonla ilgili neler söyleyecek. Çetiner günaydın.
Serap günaydın. Muharrem abiye de Ankara'dan günaydın diyelim.
Günaydın Çetiner.
Selçuk'la da birlikteyiz, Selçuk Tepeli ile. Şimdi az önce Muharrem abinin de söylediği gibi zaten 2 yıldır süren bir operasyon var. Bunun üzerine Pençe Kartal operasyonu geldi. Bu operasyon amacı ne ve şu ana kadar süre gelen operasyonlardan farkı ne? Ne hedefleniyor?
Serap, tabii öncelikle şunun altını çizmek gerekiyor. Türkiye zaten son 8 aydır Türkiye'nin kendi sınırları içerisinde kapan operasyonlarıyla örgütün neredeyse hareket edebileceği 19 tane çok önemli lojistik geçiş ve önemli noktasını tamamen kontrol altına aldı. Bu önemli. Yani Türkiye'nin kendi içinde, kendi sınırları içerisinde gerçekleştirilen operasyonlarla artık Türkiye içerisinde neredeyse Doğu-Güneydoğu hattında hareket edemez hale gelen bir örgütten bahsediyoruz. Ve tabii artık temel strateji sınırların öte tarafında, Irak sınırları içerisinde örgütün yerinde yok edilmesi, imha edilmesi projeksiyonu geliştirildi. Tabii hem İHA'lar hem SİHA'lar bölgede devamlı hareket halinde ve çok uzun uçuşlar yapılarak, çok uzun saatlerle ölçüştürülecek derecede uçuşlar yapılarak her gün neredeyse 56 saatlik bir uçuştan bahsediyoruz. Irak'ın kuzeydoğusu neredeyse an be an takip ediliyor. Tabii bahsettiğimiz 56 saatlik uçuş birkaç farklı İHA, yani sadece bir İHA değil, birkaç İHA'nın bölgede hareket ettiğini söyleyebiliriz ki bu da zaten bölgede terör örgütlerinin liderlerinin ki bu terör örgütlerinden kastımız sadece PKK değil, aynı zamanda Musul hattı bölgesinde de DAEŞ ve El-Kaide gibi yapılar da çok dikkatli takip edilmeye çalışılıyor. Çünkü bunların da Türkiye sınır hattına yaklaşması bizim açımızdan ciddi bir risk ama büyük ölçüde zaten Türkiye'nin birinci hedefi PKK olduğu için kuzeydoğusu diye tabir ediyorum. O bölgede devamlı bir uçuş var ve şu anda da dün akşam gerçekleştirilen operasyondan sonra da şu saatler itibariyle de bölgede şu an 3 tane drone hasar tespiti yapmak için o hareketliliği gösteriyorlar. Şimdi tabii böylesine hareketli bir alanda demin Muharrem abi de söyledi, 2 yıldır hakikaten çok ciddi operasyonlar var. Ancak bu pandemi sürecinde operasyonlar SİHA'larla sınırlı kaldı. Yani belli hedeflere odaklanılarak ve yerel istihbarat birimlerinden gelen bilgiler doğrultusunda doğrudan hedefe yönelik operasyonlar gerçekleştirildi. Fakat dün geceki operasyonu tabii biraz daha farklı kılan bir nokta var. Doğu-Batı ekseninde, yani hem İran kuzeydoğusunda hem İran kuzeybatısında eş zamanlı operasyonlar gerçekleştirildi. Yani bu hem İran Kandil bölgesinde, Türkiye sınır bölgesine yakın Avaşin, Zap, Metina gibi bölgelerde, bir taraftan da Sincar hattında bir operasyon gerçekleştirildi. Ama tabii burada önemli bu lojistik hatları birbirine bağlayan ya da Doğu-Batı eksenini birbirine bağlayan Karaçak hattında da bir operasyon gerçekleştirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri açısından bakıldığı zaman tabii Doğu-Batı ekseninde ilk kez bu denli geniş bir alanda operasyon gerçekleştirmiş oldu. Daha önceki operasyonlar Genel itibariyle direkt ya Kandil hattına ya Türkiye sınır hattındaki kamplara yönelikti. Ama bu seferki operasyonun eş zamanlı olarak başlamış olması hem doğu ekseninde hem batı aksında eş zamanlı yapılmış olması ve tabii ortada Mahmur, Karaçok dağlarında da operasyonun devam etmiş olması önemli. Tabii burada bir şeyin altını çizmek gerekiyor. 15 Ocak'tan bu yana operasyonlar İHA'lar ve SİHA'larla yapılan bir süreçteydi ama bu sürecin içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri ve yerel istihbarat birimleri oluşturdukları ortak havuzla, ki bunun için Erbil'de özel bir birim oluşturuldu ve bu birim sayesinde de tabii doğrudan ortak havuza gelen bilgilerle 15 Ocak'tan bu tarafa çok ciddi bir bilgi arşivi oluştu.
Evet.